Geçen sene yüzeye çıkan köpüğü aldınız, müsilajı temizledik dediniz, rahat olun dediniz. Bir yandan da Marmara can çekişirken, ölüm döşeğindeyken buradan nasıl bir siyasi rant devşiririz dediniz. Arıtma tesisi yapımında kamu özel işbirliği uygulanacak diyerek bu sefer de kanalizasyon atık garantisi mi vereceksiniz firmalara? Ülkeyi yirmi yıldır tek başına yönetmiyormuşsunuz gibi, yirmi beş yıl İstanbul'u yönetmemişsiniz gibi, İstanbul'un Marmara'nın kirletilmesinde sorumluluğunuz yokmuş gibi şimdi nasıl belediyeyi, yerel yönetimi suçlarız diye konuyu gündeme getiriyorsunuz. İhtiyacımız yerel yönetim, merkezi yönetim kavgası değil. Marmara Denizi hepimizin, İstanbul'un, Bursa'nın, Tekirdağ'ın, Kocaeli'nin, Balıkesir'in, Çanakkale'nin, Yalova'nın, hatta tüm Türkiye'nin Marmara Denizi. Sorunun aciliyeti ortadayken hala çözüme yönelik gerçekçi hiçbir adım atılmadı. Çözümlerin kağıt üzerinde kalması çürümeyi, kokuşmayı, ölümü daha da hızlandırıyor. bin dokuz yüz seksen dokuzda Dalan döneminde başlayan derin deniz deşarjının nedenli büyük bir sıkıntı yaratacağını Sayın Nurettin Sözen gördü ve anlattı Dünya Bankası yetkililerine. Marmara'yı böylesine kirletecek bir projeye nasıl kredi verirsiniz, Türkiye'ye üçüncü dünya ülkesi muamelesi yapamazsınız diye sitem etti ve Dünya Bankası yetkilileri haklısınız, biyolojik arıtma için ne kadar ihtiyacınız varsa size kredi sağlayacağız, destek vereceğiz dedi. Kadıköy, Balta Limanı ve Riva biyolojik arıtma tesislerinin projelerini hazırladı ve kredileri hazır, projeleri hazır olarak Erdoğan iktidarına bıraktı yerel yönetimde. Ve Erdoğan ne yaptı? Bunların hepsini kenara kaldırdı, derin deşarja devam dedi. Ve o derin deşarjdır ki bugün Marmara'yı bu hale getiren. otuz yıla yakın süre geçti. Yenikapı ileri biyolojik arıtma tesisinin arsa tahsisini dahi yapmadınız. Hala yapmıyorsunuz. Başakşehir biyolojik arıtma tesisinin arsa tahsisini hala yapmıyorsunuz. Bir yıl geçti bu komisyon çalışmaya başlayalı. Dedik ki bu işleri bir an önce aciliyetle çözün. Marmara'nın hiç zamanı yok. Ölüyor, öldüğünde de geri dönmüyor bir daha ama maalesef bir şey yapılmadı. kırk yıl önce ortaya atılan ODTÜ kanalı diye bir proje vardı. Marmara derinliklerinden Karadeniz'in derinliklerine kanalizasyonlarımızı göndeririz diye. Bu tez görüldü ki doğru bir tez değil, yaşayarak gördük. Marmara Denizi alıcı ortam olma vasfı olan litrede beş miligram çözünmüş oksijen düzeyinin altına düştü. Ve özellikle yüzey dışında, çok beş altı metre dışında bu ortam artık balıkların bile yaşamasına müsaade etmeyecek derecede oksijeni düşmüş durumda.
Biz ne yapıyoruz? Bu balıkların öldüğü ortama demir ızgaralardan geçirip kanalizasyonumuzu olduğu gibi dolduruyoruz ve denizin altına süpürüyoruz pisliğimizi. Sonra da diyoruz ki yine müsilaj neden oldu acaba? bin dokuz yüz elli yediden bu yana İlhami Artüz'ün de başlattığı bir proje var. Levent Artüz de devam ediyor. İnönü Vakfı'nın öncülüğünde marem projesi. Marmara Denizi'ni izleyelim ve kurtaralım diye yapılan bir proje. Ve burada hala izlemeler devam ediyor, çalışmalar devam ediyor ve Marmara Denizi S O S veriyor. İmdat çığlığı atıyor ama biz hala kağıt üzerinde bu işleri geçiştiriyoruz. Marmara açık bir foseptife dönüşüyor. Marmara dev bir foseptik çukuruna dönüşüyor. Aynı daha önce Haliç'in olduğu gibi bizim buna bir an önce çözüm bulmamız gerekiyor. Geçen sene Mayıs ayında başlamıştı müsilaj. Şurada bu fotoğrafı çekmiştim Gemlik'te. Bu sene ise daha Mayıs ayını beklemeden Nisan ayında Yalova'da, İstanbul'da birçok yerde müsilaj başladı. Yani her sene biraz daha erken ölüyor maalesef Marmara Denizi. Berlan balığı var. Marmara Denizi'ndeki şu kenarda gördüğünüz siyah olan Ege Denizi'nde bu. Burada bu berlan balığı maalesef karaciğerleri çürüyor, gonadları çürüyor, artık çoğalamıyorlar. Akdeniz'in berlan balığı bu şekilde karaciğerleri, bu gördüğünüz Marmara Denizi'ndeki berlan balığının da karaciğerleri tamamen yağlanmış durumda. Yani deniz sadece sağlıksız değil, balıklar da sağlığını kaybediyor. Ergene derin deşarjıyla bu suyu veriyorsunuz Marmara'ya. Saros'a gidiyordu daha önce. Şimdi Marmara Denizi vasıtasıyla oraya deşarj başladıktan sonra kıyılarda biz ölümler gördük. Balık ölümleri gördük. Ne oldu dediğimizde deşarj başladığını anlamış olduk. Çorlu, Çerkezköy organize sanayi bölgeleri tamamı sizin döneminizde yapıldı. Arıtması olmadan doğayı istediğiniz gibi kirletebilirsiniz dendi. Marmara Denizi'ne bütün pisliği bastılar. Ergene Nehri'ne bütün pisliği bastılar ve Ergene'yi simsiyah bir nehir haline getirdiler. Bizim artık derelerimizi öldürmememiz gerekiyor. Denizimizi öldürmememiz gerekiyor. Onun için de bu şirketlerin buralara istediği gibi kanalizasyona ve açık derelere bu atıklarını boşaltmaması, boca etmemesi gerekiyor. Balıkesir, Çanakkale çevre düzeni planında yer alan yeni projelerde yeni ölüm hesapları var. Evsel atıklar, çimento fabrikaları, termik santraller, fabrikalar daha büyük zarar vermeye devam ediyor. Marmara'nın bunları taşıyacak mecali kalmadı. Bu kirlilik yükünün artık ölüm demek olduğunu herkesin görmesi lazım ve Marmara'ya daha fazla atık yüklemememiz lazım. Balık yumurtaları artık öldü ve balık sayısı da gittikçe azalıyor. O yüz yirmi dört tane balık türü varken Marmara Denizi'nde şimdi bir elin parmaklarını geçmiyor ticari değeri olan balık sayısı. Ergene derin deşarjının Uçlarında aldığımız, döküldüğü yerde aldığımız, az önce arkadaşımız da söyledi, ağır metal miktarı binlerce kat fazla normal olması gerektiğinden ve biz bu denizin ölmemesini bekliyoruz. Kirleten öder değil, kimse kirletemez dememiz gerekiyor. Bir an evvel derin deşarja son vermek, bütün arıtma tesislerini karbon, azot, fosfor giderimine dayalı ileri biyolojik arıtmaya dönüştürmek gerekiyor.